yedi yirmi dört Psikolojik Danışmanlık Merkezi sıfır beş yüz otuz üç üç yüz yetmiş üç seksen bir yirmi üç. İlaç prospektüsleri çoğu zaman ilaç firmalarını hukuki açıdan korumak amaçlı olarak milyonda bir ortaya çıkan yan etkileri dahi içerirler. Kaygı, anksiyete, panik bozukluk hastalıkları prospektüsleri okuyup korkuya kapılıp ilaçlarını bırakır, tedavilerini bozarlar. Yan etkileri doktorunuza sorun, doktorunuza güvenin. Prospektüslerden, internet forumlarından sağlıklı bilgiye ulaşamazsınız. Kaygınızı artıracak lüzumsuz bilgiler size iyi gelmez. Uzmanlar uyarıyorlar. İlaç prospektüsleri çoğu zaman ilaç firmalarını hukuki açıdan korumak amaçlı olarak milyonda bir ortaya çıkan yan etkileri dahi içerirler. Kaygı, anksiyete, panik bozukluk hastaları prospektüsleri okuyup korkuya kapılıp ilaçlarını bırakır, tedavilerini bozarlar. Yan etkileri doktorunuza sorun, doktorunuza güvenin. Prospekt